Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsanevi bir oyuncak tanıtımı yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurtarıcı, çekici, araba kurtarıcısı vesaire diyebilirsiniz. Böyle bir oyuncak aldık. Oto kurtarıcı yazıyor. Şu ürün etrafındaki yazıların genel anlamda çoğu Türkçe. City service yani şehir servisi diyor. 3 yaş ve üzeri, ışıklı diyor, sesli diyor ve burada ne diyor? Pompa diyor. Yani daha önce buna benzer bir oyuncak almıştık. İtfaiye hortumundan pompa sayesinde su fışkırtıyordu. Bunu Ahmet'e almıştık. Daha önce kanalımızda videosu olabilir. Şuraya şimdi yeni fark ettim arkadaşlar. Şu şerit çizgisinde biraz şurada renklerinde solma var. Onun haricinde pek bir şey yok sanırım ama o çok önemli bir şey değil ama dikkat edip daha düzgünü varsa onu alsaydık daha iyiydi. Neyse. Şuraya bakalım, 1/12 diyor. Yani bu küçültülme oranını diyor sanırım ama bu orijinal bir ürünün birebir kopyası değil sanırım. Şöyle çevireyim. Burada yine oto kurtarıcı diyor. Burada farklı renk seçeneklerinin olduğunu gösteriyor. Şöyle çevirelim. İşte rampadan aşağı indirmesini gösteriyor. Tabii bu rampanın yine inmesi, arkadan kızak çıkması. Yani orijinal bir kurtarıcı gibi. Şuraya bakalım. Burada yine nasıl yapıldığını, yükseldiğini, buradan alçaldığını, şu şekilde olduğunu gösteriyor. Şunu da çevirerek sanırım tekerleği kilitliyorsunuz. Pump first and forward. Yani pompayla kontrol ediyorsunuz diye bir ibare var sanırım. 3 yaş ve üzeri dediğim gibi. Şöyle şöyle bakalım. Varden oyuncak diyor. Arkadaşlar şu kutuyu açalım. Bu şekilde açtık. Şu şekilde açtık arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Bismillah diyerek çıkartıyoruz. Bu aşağıda şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sabitleme plastik somunları var. Ben öyle diyeyim veya sabitleme kitleri diyelim. Şunları açalım. Ben bunu çok beğendim. Fiyatı da çok yüksek bir meblağ. Gerçi şu anda zamlı, her şeyin fiyatı çok yükseldiği için oyuncakların da fiyatları aşırı yükseldi. 100 liraya aldığımız oyuncağı şimdi 300 liraya zor buluyoruz. Arkadaşlar bu şekilde oyuncağımız. Şu lastiklerinin şurası plastiğin yumuşaklığı falan çok hoş. Şurada bir kablo var. Boru. Sanırım bu pistonu çalıştırıyor. Şu öndeki tekerlekler bu ileri geri sürttürmeli araç muhabbeti yapıyor. Şurada bir pil yeri var. Şunu çıkarttıktan sonra şu tuşlar sayesinde ışık ve ses. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar şimdi şurada bir pompamız var. Bu pompa gördüğünüz gibi şöyle fark edebilirsiniz. Şöyle yapalım. Pompaya bastıkça arkadaşlar şu kızak yukarı doğru çıkıyor. Burada sanırım aşağı doğru çektik mi? Evet. Bu vites kolu gibi aşağı doğru çektiğin zaman bu iniyor arkadaşlar. Şu da şöyle iki taraftan gekmesi var arkadaşlar. Bunu da böyle gekmelerden kurtardığımız zaman evet şöyle rampamız açılıyor. Şunu da şöyle çevirdiğimiz zaman bir kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Buraya aslında bir tane araç daha olsaymış iyi olurmuş. Bunu rampayı kaldırıp altına bir araç daha monte edebilirsiniz. Tabii şöyle diyeyim ben size. <laughs> Çocuğunuzun farklı oyuncakları varsa buraya rampayı kaldırıp iki tane oyuncak koyup bunu da kapayıp bu şekilde iki tane oyuncak arabanın kurtarıcısı olabilir. Gördüğünüz gibi kalktı. Şu altına bakayım. Evet, bunda da bir tane sabitleme plastiği var. Bunu da çıkartalım arkadaşlar. Bunu da çıkarttıktan sonra aracımızı kurtaracağız. Şu biraz daha uzun. Neyse şunu kurtardık. Arkadaşlar bu şekilde pompayı kaldırdıktan sonra şu tuşu aşağı, vitesi aşağı çekip rampayı indirdik. Şunu da şöyle saldırdıktan sonra aracımız hızlı bir şekilde aşağı indi. Bu aracın biraz daha kalitesi biraz daha düşük. Bunun plastik kalitesi biraz daha yüksek. Bu da yine bir polis arabası. Şu tekerlek olayı, tekerlek tutucu çok güzel çalışıyor. Saldığımız an direkt rampa aşağı çıkıyor. Çok hoş olmuş. Şöyle dursun arkadaşlar, şu arkayı kapayalım. Şu şekilde. Pompayı tekrar basıp kızağı kaldıralım.
Uçurma arabayı, bozma oğlum.
Biraz da şu kızak açık olduğu zaman daha kolay çıkıyor çünkü plastik galiba sürtüyor. Şu kızağı açalım arkadaşlar şu şekilde. Şöyle. Pnömatik bir sistem var arkadaşlar. Havayla çalışıyor burada. Hava pompaladığı sürece bu da yukarı doğru çıkıyor kızağımız. Şurada gördüğünüz gibi basit bir piston yapısı var. Evet, bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Tam 90 derece oluyor şu şekilde. Dediğim gibi şu vites kolunu aşağı indirdiğimiz zaman hava boşalıyor ve gördüğünüz ürün, şunu da biraz yükseltelim şöyle. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Bunun tasarımı böyle kullanış şekli falan çok hoş. Çocuklarınız için muhteşem bir oyuncak olabilir. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi tekerleklerin altındaki plastik bile gayet kaliteli. Onun haricinde herhangi bir şey yok.
Fiyatı da kaliteli.
Fiyatı da çok yüksek. Şuradaki mekanizmada da vida var. Vidayı söküp içinde saat pilleri, küçük saat pilleri var sanırım. Onları değiştirerek bunun sirenlerinin sesi bittiği zaman bunun pilini değiştirerek yeniden sirenlerini duyabilirsiniz sanırım. Şurada pompası burası. Şöyle göstereyim.
Aynı gerçek kurtarıcılardaki sesler gibi sesleri yapmışlar. 3 tane seçenek var. Her tuş farklı renkte. Sarı, 2 tane de siren lambası var. Ürün mavi renk. Tabi burada bir tane de kırmızı renkli olduğu gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ürün bu şekilde.
Her yerde bulunmayan bir ürün.
Birkaç yeri araştırdık, öyle bulduk. Ürünün fiyatı nedir?
467, 465 mi? 460,
Ürünün fiyatı Ocak 2023'te alınan bir ürün bu.
460 lira.
460 lira. Gerçekten yüksek bir meblağ. Bayağı bir yüksek meblağ. Ama uzaktan kumandalı arabaların bile biraz iyileri 400-500 liradan başlıyor en az. Ürünün tanıtımı bu şekilde arkadaşlar. Çocuklarınız için çok eğlenceli bir oyuncak fakat fiyatı çok yüksek. Küçük bir çocuk buna çok hızlı zarar verebilir. Güzel bir oyuncak. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.